Selamlar. Eğer beni ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz. Eğer daha önce bir yerlerde karşılaştıysak tekrar merhaba. Bugün BİM'den aldığım iki farklı rimeli inceliyor olacağız. Bu rimeller yanlış hatırlamıyorsam eğer yirmi dokuz T L civarı idi. Bir tanesi mavi, bir tanesi siyah, oldukça güzel görünen rimeller. Daha önceki videoda hatırlarsanız iki farklı Golden Rose ürünü incelemiştik. Onlardan da gayet memnun kalmıştım. Bunları da oldukça merak ediyorum. Umarım siz de merak ediyorsunuzdur. Hazırsanız bir paketlerini açıp incelemeye başlayalım. Önce şöyle bir açayım, üstlerini okuyalım. Evet, açamayalım diye yapılan paketler. Yok, yine kolay açıldı. Bunları açmayı siz de benim gibi çok seviyor musunuz? Çıt çıt. Seslerini falan. Şimdi siyahla başlayalım. Essential Full Volume Length Intense Black Mascara diye geçiyor. Onun dışında başka bir şey yazmamışlar. dokuz milim altı ay açıldıktan sonra altı ay içerisinde kullanılması gerekiyor. Diğerine bakalım hemen. Blue Volume Mascara diye geçiyor. Sadece mavi olduğu ve volüm verdiği yazıyor. Bu da on bir milim. Enteresan. Bugüne kadar incelediğimiz Golden Rose maskaralarından en fazla milimi olan bu şu ana kadar. Bir, ta- bir tane dokuz vardı. dokuz üç vardı. Bu da dokuz. Bu da on bir milim. Yine altı ay içerisinde tüketilmesi gerektiği yazmış. Diğer maskaralarda hatırlarsanız üzerinde fırçalarla alakalı falan bilgiler vardı. Bununla alakalı hiçbir şey alakalı hiçbir şey yazmamışlar. Açıyoruz. Evet, çok güzel fırça. Yine esnek bir fırça. E, ucunun şu şekilde olmasını da sevdim. Gayet güzel. O. <laughs> Bir de diğerine bakalım. Uuu. Fazlaca ürün geldi. Ee, acaba topaklanma yapar mı diye bir tereddüt ettim. Fırça fena değil. Ee, benim çok sevdiğim fırçalardan değil. Fazla bence açık açık araları. Ben daha sıkı fırçaları seviyorum. Ama bakacağız, göreceğiz. Hazırsanız sizi biraz yakına alacağım. Önce siyahla başlamak istiyorum. E, maviyi en son süreceğim. Çünkü belki bugün maviyi kullanırım. Hazır mavi falan tacım var. Çıkarmayayım tekrar. Şöyle sağ gözle başlayalım.
İşte ucunun e, şu şekilde olması dibe girerken kolaylık sağlıyor. Çok güzel kaldırdı. Şöyle bir göstereyim. Bence gayet güzel duruyor. Çok e, volüm verdiğini söyleyemeyeceğim ama güzel uzattı. Güzel belirginleştirdi. Hani kıvırmak gibi bir zaten gayesi yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, evet, hani volüm ve uzunluk demiş. Çok volüm verdiğini düşünmüyorum ama güzel uzattı. Yeterli bir miktar gibi geldi bana. Tek katta bu şekilde. Bir de ikinci katı geçelim. Bakalım ne oluyor. Evet, ikinci katta çok daha başarılı tabii. Evet, yani volüm verdi bence. Oldukça güzel volüm verdi. Oldukça güzel uzattı. Topaklanma yok. Çok beğendim. Bugüne kadar en beğendiğim Golden Rose e, rimeli olabilir bu. Bir de diğer gözüme süreyim. O zaman daha net anlaşırız. Anlarız. E, bence bunda da oldukça güzel iş yaptı. Bunda onda diye e, söylememin sebebi sanırım videonun başında söylemedim. Benim sağ ve sol kirpiklerim birbirinden oldukça farklı. Sağ kirpiklerim daha e, kıvrık, daha böyle yukarı doğru daha sık. Soldaki kirpiklerim daha az ve daha böyle düşük duruyor. Dolayısıyla ikisinde aynı rimel ikisinde farklı etki yaratıyor. Şimdi o şekilde değerlendirdiğim zaman da solda fena iş yapmadı. Bir ikinci katı çekeceğim. Bakalım ikinci katta nasıl duracak.
Ucuna sürüldü, farkındayım ama şu an hakikaten onunla uğraşmak istemiyorum. En nefret ettiğim şey. Bütün e, rimel bozuluyor onunla uğraştığım zaman. En güzeli üstüne far falan şey yapıp kapamaya çalışmak ama sana siniri bozuluyor. Ya çok beğendim bu rimeli. Bence ikinci katta çok iyi iş yaptı. Çok güzel duruyor kirpikler. Ee, ikisinde de gayet güzel duruyor bence. Kirpikleriniz kısa ve hani dikse de gayet güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Uzunsa zaten çok daha güzel bir görüntü oluyor. Ee, çok beğendim bu rimeli ya. Şöyle yandan göstereceğim. Gerçekten sanırım e, en beğendiğim Golden Rose ürünlerinden ve rimellerinden biri oldu şu anda bu. Şunu bir çıkartalım. Bir de maviyi inceleyelim. E, bu arada bugün e, silip tekrar sürdüğüm üçüncü rimel bu. E, her ne kadar şöyle üstünde tutmaya çalışsam da ister istemez şöyle çekiştirdiğim için göz kapaklarım acayip derecede acıyor. Evet sevgili dostlar, hazırsanız maviye geçelim. Ben mavi rimel bayağıdır almak istiyordum. Görünce dedim ki bunu alayım, hem denerim hem de inşallah güzel çıkarsa kullanırım. İnşallah güzel çıkar o yüzden. Bakalım sağla başlayalım. Yani, yani rimel e, güzel bir rimel. Güzel ayırdı, güzel yaptı ama hani öyle mavi mavi görünüyor mu şu an çok emin değilim. İkinci katı süreceğim. Şöyle göstereyim. Gayet bence güzel oldu. Rengi de yandan çok güzel belli oluyor. Ee, karşıdan biraz aynı efekti almıyor sanırım. Bir de diğer göze sürelim. Hem size de daha yakın duracak sanırım.
Yani çok ilginç, enteresan. Bir de mesela şöyle bir şey var. Daha yoğun bir kıvamı var maskaranın. Daha böyle e, ağır, öyle söyleyeyim yani. Sürerken de bunu hissediyorsunuz. Maskarayı çubuğunu çıkartırken de bunu hissediyorsunuz zaten. Şimdi ikinci katı sola süreceğim ve bakalım sağ gibi duracak mı? Şöyle tekrar bir yakından size göstereceğim yandan. Çünkü ancak o şekilde rengi görünüyor. Bence fena ayırmadı ama kıvamını çok sevmedim. Onu söylemem lazım. Böyle çok ağır bir kıvamı var. Bence topaklanma da yaptı. Ama onun dışında güzel bir rimel. Şu anda burada kamerada çok belli olmuyor ne kadar mavi olduğu. Az önce hem telefon kamerasından hani selfie yaparak hem de normal aynadan baktım. Çok daha belli oluyor mavi oldu. Ben de çünkü bir kafa karışıklığına düşmüştüm. Yani sürüyorum sürüyorum hiçbir şey görünmüyor. Çok yakından sadece baktığım zaman görünüyor vesaire diye. Rengi gerçekten mavi, lila değil. Onu söylemeliyim. Şuraya bir fotoğraf koyacağım. Haksızlık etmeyelim yani rimelin <laughs> rengine vesaire. Şuraya bir çektiğim bir fotoğrafı koyuyor olacağım ki daha net bir şekilde görün diye. Hatta o telefonla çektiğim göz fotoğrafını da buraya eklemeye çalışacağım karşılaştırma yapmak için. Oldukça rengi güzel ama dediğim gibi bence renginden kaynaklı yine kıvamı çok hoş değil. Benim sevdiğim tarz bir uç değil ve fırça ucu değil ki bence o yüzden de çok böyle topaklanmasının bir sebebi de oymuş gibi geliyor. Daha sık bir uç olsaydı daha güzel ayırıp daha güzel böyle uzatırdı gibi düşünüyorum. Ama rengini çok beğendim.
Fotoğraflarda falan gayet güzel çıkacağını düşünüyorum. Yine bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün birbirinden farklı bu iki güzel rimeli inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.